Bir şeyi hiç anlayamıyorum. Herhangi bir hobi edinmeye karar verdiğinizde gereken malzemeleri araştırırken gördüğünüz fiyatlar size de biraz abartılı gelmiyor mu? Atıyorum kampçılığa merak sardınız. İnternete tava yazdığınızda çıkan fiyatlarla kamp tavası yazdığınızda çıkanlar arasında uçurum var. Tabii ki alana özel tasarlanmış bir ürün fiyatının standart ürünlerle aynı olmasını beklemiyorum. Ama sırf kulpu çıkarılabiliyor diye beş katına satma fikri, "Oo abim sen kamp yapabildiğine göre sende para vardır, biz de görürsün artık" gibi hissettiriyor. Ben bu ihtiyaç için normal tavamızın vidasını biraz değiştirerek kulpu çıkarılabilir yapmıştım. Ama bu videonun asıl konusu bu değil. Arka plan aydınlatmamdaki yeni ışığı fark ettiniz mi? Renkli ışık konusunda bir süredir araştırma içindeydim. Şöyle küçük taşınabilir bir şey bakıyordum. İşe yarar ürünler dört haneli fiyatlardan başlıyor. O sırada aklıma şarjlı projektörlerim geldi. Bu ürünleri bilirsiniz. Üzerinde bulunan biricik tuşa her basıldığında modu değişiyor. Beyaz ve gün ışığı ledlerin dışında birer dizi kırmızı ve mavi led eklenmiş. Modlardan birine bu ledlerle çalışan bir polis efekti koymuşlar. Ama maalesef renkli ledlerin normal yanması için bir mod bulunmuyor. Azıcık elektronik bilgime güvenerek ürünü söküyorum. Yapmamız gereken tek şey renkli ledlerin girişini güç hattına bağlayan bir anahtar eklemek. Elimdeki dip switch olarak bilinen bu minik anahtar geçen akımı kontrol etmek için yeterli olur. Gereken ölçüleri alıp basit bir parça modelliyorum. Gördüğüm kadarıyla üç D yazıcılara heves eden pek çok takipçim mevcut. Belki bir YouTube videosunda bu konuyu uzun uzun işleriz ama kısaca üç D yazıcıdan keyif alabilmeniz için gereken en önemli şey bence tasarım yeteneğiniz. üç D çizim yapmayı bilmeden sadece internetteki hazır modelleri basarak kaç günde heyecanınızı yitirirsiniz emin değilim. Ve heyecanınızı yitirdikten sonra çizim yapmayı öğrenir misiniz ondan da emin değilim. Evet, sanırım yine üç video konusunu tek bir videoya sıkıştırmayı başardım. Yarın görüşelim.